Harika bir günden herkese merhaba. Her Şeyden Önce programıyla karşınızdayız. Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben herkese sevgi ve şükranlı bir gün diliyorum.
Diliyoruz. Ve çok güzel dop dolu bir içerik hazırladık sizler için.
Aynen.
O zaman başlıyor.
Her şeyden önce başlıyor.
Avukat Selin Kırhan bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz bu arada.
Bizler de iyiyiz.
Merhabalar.
Sizinle önemli konuyu, boşanma davalarını konuşacağız. Çok sorumuz var. Yetiştirmeye çalışacağız. Ben hemen sorumla başlayayım.
Tabii ki.
Taraflar çekişmeli olarak boşanıp akabinde birinin istinafa gitmesiyle çekişmeli dosya anlaşmalı olarak devam edip bitebilir mi?
Tabii ki de bitebilir. Önce istinafı açıklayayım isterseniz bilmeyenler için.
Hı hı.
Bir üst mahkeme, yani normalde yerel mahkemede boşanma davası görülüp özellikle çekişmeli de sonlandıktan sonra taraflardan biri hoşnut olmadığı takdirde o karardan bir üst mahkemeye itiraz edebilir. Buna istinaf diyoruz. Dosya istinafa gittiğinde bazen şöyle durumlarla karşılaşıyoruz çünkü. Çekişmeli de taraflardan biri tazminat, nafaka, velayet hususunda anlaşmazlık yaşadığı için karar bazen hoşuna gitmeyebiliyor. Tazminat alamıyor, nafakada belki düşüklük söz konusu olabiliyor. Bu durumda da istinafa gidebilir. Fakat istinafta kazanan taraf, bazen şunlarla da karşılaşıyoruz çünkü, daha fazla uzamasın, ömürden daha fazla gitmesin, artık hayatımıza normal akışta devam edelim diye diğer tarafla anlaşmalıya gidebilir. Yani anlaşmalı boşanma sadece yerel mahkemede değil, üst mahkemede de yine yeniden görülebilir ve tek celsede bitirilebilir.
Bitirilebilir.
Evet.
Şeyi soracağım. Ev işi yapmamak ya da işte temizlik yapmamak, yemek yapmamak, bu bir boşanmada kusur mudur?
Hı hı.
İki taraf içinde ve evet,
Ya yeni yeni şeyler çıktı aslında,
Evet.
iki taraf içinde yalnız.
değil mi?
Yani şimdi şöyle, Yargıtay kararları bu konuda çok keskin. Dediğiniz gibi yepyeni şeyler çıkıyor. Aslında bunlar, Yargıtay bunları neye göre veriyor? Emsal kararlara göre. Aslında tarafların arasında yaşanmış, daha önce yaşanmış ve çıkan kararlardan ortaya çıkan bir karar bu. Ev işi yapmamak, temizlik yapmamak ya da evin düzenini sağlamamak.
Yemek.
Özellikle yemek yapmamak şu son dönemde çünkü taraflar, iki tarafta çalışan taraflar ve hep dışarıdan yeme durumları vesaire söz konusu oluyor. Maalesef ki ben bir hukukçu olarak buna aslında karşıyım. Yani ev işi yapmamak ya da işte yemek yapmamak bence bir boşanma kusuru olabilir mi? Yani olmamalı ama Yargıtay diyor ki evet bu bir boşanma kusuru, yani boşanma sebebidir.
Evet, değil mi?
Bunu eşinize kusur olarak atfedebilirsiniz ve eşi kusurlu gösterdiğiniz takdirde o eşe yoksulluk nafakası dahi bağlanmayabilir.
O kadar üst seviyede kararlar, enteresan.
O kadar üst seviyede yani maalesef. Evet.
Peki kadınlar doğumu sırasında malum biliyorsunuz emzirmeydi, çocuğun yanında daha çok olma, fazla dışarıda gezememe, fakat eşler, kocalar diyeyim, işte iş seyahatim var, şu seyahatim var deyip bu anneyi, yeni anneyi özellikle yalnız bırakmak.
Evet. Yalnız bırakabiliyorlar, evet. Hı hı.
Bu bir boşanma konusu mudur?
Şimdi şöyle, Yargıtay'ın bu konuda da çok keskin bir kararı var. Bu karar güzel bir karar bence.
Bence de kadınları koruyan her, kusura bakma hocam, kadınları
<laughs> Kesinlikle.
Yok yok, ne demek canım, eşit bir yaşam.
koruyan her kanun benim için de çok
<laughs>
Kesinlikle.
önemli.
Özellikle Yargıtay diyor ki tabii ki de sonuç itibariyle hani taraflardan biri o anda çalışıyorsa ve maddi geliri sağlayan tek bir kişi ise tabii ki de iş gezisi vesaire normal şartlarda sorun olmaz. Ama bu bir hamilelik süreci ve bu bir doğum. İş gezisi adı altında yurt dışına dahi gitse eş ama bu daha önce planlanmış bir durumsa ve iş yerinden izin alamıyorsa tabii ki de bu bir kusur olamaz. Ama bile isteye eşin doğumunda yanında olmamak ve iş gezisi adı altında eşi yalnız bırakmak kesinlikle boşanmada kusurdur ve eşe yüklü derecede tazminatlar ödenebilir bu durumda.
Bahaneler üretip, evet.
Şeyi soracağım, boşanma davası sırasında yani iki tarafta tedbir koyabiliyor mu mal varlıklarına?
Hı hı. Tabii ki de, tabii ki de. Şimdi şöyle ki çekişmeli davalarda çok fazla görüyoruz. Taraflar bize geliyorlar özellikle evlilik sözleşmesi yoksa. Çünkü son dönemde bu evlilik sözleşmesi çok fazla mal rejimi sözleşmesi adı altında var olan ve gerçekten tarafları da koruyan bir şey. Ben çok destekliyorum bunu. Ama bilinçli olmayan çiftlerimiz halen var. Evlilik sözleşmesi yapılmadığı takdirde mal rejimi boşanma davalarında çok büyük sorun oluyor. Boşanma davası içerisinde mallara tedbir şöyle konulabilir. Ayrıca da bir mal rejimi davası açılması lazım. Bu mal rejimi davası açılarak tabii ki de boşanmadan farklı bir dava ve genel itibariyle boşanma davası sonuçlandıktan sonra açılabilen bir dava.
Bu boşanmadan farklı bir dava değil mi? Sonra, evet.
Ama boşanma devam ederken eşlerden biri bazen mal kaçırmaya girebiliyor. İşte örnek veriyorum, hep erkeklerden gidiyoruz ama hani kadınlar da yapabiliyor bunu, erkekler de kendi üzerine olan malları başkasına devredebilmek maksadıyla. Mal kaçırmaya sonradan mahal vermemek için taraflardan biri bundan şüpheleniyorsa tedbir koydurabilir dava sürecinde.
Peki boşanma gerçekleştirdikten sonra müşterek çocuklarla annenin ya da babanın kişisel görüşü nasıl sağlanıyor?
Şimdi şöyle ki boşanma gerçekleştikten sonra yine çekişmeli davalarda hakim bir karar verir. Yerel mahkemenin kararları genelde matbudur. Örnek veriyorum, her ayın birinci ya da üçüncü haftası ya da ikinci, dördüncü haftası şeklinde baba cumadan alır, pazar bırakır gibi. Çocuğun yaşına göre de bu durum değişiyor tabii ki. Ya da işte yaz tatilleri, bahar tatilleri, bayramlar, hepsini ayrı ayrı kategorileştirebiliyoruz. Ama bazen şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Taraflar birbiriyle çok iyi ayrılmıyorlar ya da boşandıktan sonra görüşmek istemiyorlar. Maalesef ki çocukları silah gibi kullanma durumu söz konusu olabiliyor. Örnek veriyorum, velayet annededir. Babanın boşandıktan sonra hayatına biri girmiştir. Anne çocuğu kullanarak işte babaya psikolojik şiddet Ya da tam tersi, babadadır, anneye uygulanabilir.
Tam tersi de tabii.
Böyle durumlarda da bu kişisel görüş günleri belirlendiğinde, şimdi değişti. Eskiden icra yoluyla çocukları alırdık.
Ya o da ne sevimsiz bir şey değil mi?
Çok sevimsiz bir şey.
Yani çocukları korumamız lazım.
Kesinlikle, yani bir haciz arabasına sanki çocuk bir malmış gibi bindirilirdi.
Evet, evet yani çok çok fena, evet.
Ya da polis aracılığı da yani girerdi işin içine, kolluk kuvvetleri. Şimdi o husus kalktı.
Aa, çok güzel.
Artık arabuluculuk merkezleri gibi adli yardım ve kırılgan merkezleri var bununla ilgili. Bu merkezlere çocuklar anne ya da babadaysa velayet, saat gün belirleniyor. O saat ve günde çocuklar oraya getiriliyor. Pedagog, psikolog vesaire tüm memurlar orada oluyor.
Eşliğin.
Çocuklar bu şekilde teslim alınıyor ama bu da aslında şöyle bir kötülüğe yol açtı. Çocuğu yine göstermek istemeyen taraf çocuğu göstermemek adına oraya getirmeyebilir. Böyle bir durumda evet, <laughs> kesinlikle.
Halbuki şu çocukları rahat bıraksalar, kendi kişisel kavgalarına alet etmeseler.
Ama bunda da şöyle çok keskin bir güzellik getirdiler gerçekten, hapis cezası.
Hmm.
Getirmeyen kişi bir ödeme emri gibi düşünün.
Ha, güzel.
Yine biraz icraya giriyor bu iş ama bunun gibi bir emirle, bir evrakla, bir ihtarla anneye ya da babaya, çocuğu hangi taraf göstermiyorsa bir ihtar gider.
Hı hı.
Bu ihtara da uymayan tarafa 3 ila 15 gün arası bir tedbir hapis cezası getirildi.
Hmm. Güzel.
Böyle bir durum var.
Şimdi boşanma süreci gerçekleşti. Kadına ya da çocuğa nafaka bağlandı. Fakat ileriki zamanlarda eşin, erkeğin geliri düştü veya bitti.
Hı hı. Olabilir, olabilir.
Süreç nasıl devam edecek? Nasıl bir yöntem?
Şimdi şöyle ki normal şartlarda örnek veriyorum 10 bin liralık bir nafaka bağlandı.
Evet.
Baba maddi gelir düştü, ödeyemeyecek durumda. Böyle bir durumda tekrar bir dava açılması lazım. Nafaka azaltımı davası. Burada da tabii ki de açan taraf ispatla mükellef. Yani gelirinin düştüğünü ispatlamakla yükümlü. İşte sosyal güvenlik kurumlarından çalıştığı iş yeri ya da kendisi bir işverense bununla ilgili maddi gelirinin düştüğüne dair resmi kayıtlardan tüm deliller toplanır. Mahkeme uygun görürse babanın nafakasını düşürebilir. Ya da tam tersi. Babanın maddi geliri artmıştır ve anne bunu farkındadır. Böyle bir durumda nafaka arttırımı davasını da bu sefer anne çocuk için açabilir.
Açabilir.
Kendisi için değil, sadece çocuk.
Kendisi için de açabilir. Eğer anneye de bağlanmışsa daha önce.
Daha önceden bağlanmış bir nafaka varsa. Ben biraz tecrübeliyim.
<laughs>
<laughs> Peki.
Başına gelince insanlar çünkü her şeyde öğreniliyor.
İnsan her şeyi öğreniyor ne yazık ki. Peki yurt dışında yaşayan bir taraf için anne ya da baba, o zaman çocukların görüşü nasıl oluyor?
Hı hı. Bu durum aslında biraz zorluk yaşatıyor bizlere.
Evet, değil mi?
Çünkü normal şartlarda yurt dışında yaşayan taraflar konsolosluk vasıtasıyla Mahkeme kanalıyla işlemler biraz uzuyor. Çünkü mahkemeler önce konsolosluklara tebligatlar gidiyor, tebligat süreleri uzuyor vesaire. Ama kişisel görüş günleri aslında değişmez. Türkiye'de gerçekleşen bir davaysa, Türkiye'de gerçekleşip karara bağlandıktan sonra bu bahsettiğim kişisel görüş günlerine eğer baba yurt dışındaysa daha rahat gelebilir düşüncesiyle, bizim biliyorsunuz ki ülkemizde de biraz böyle hani örf adet durumları söz konusu olduğu için ve ön planda olduğu için hakimler biraz ona bakıyor aslında.
Daha ön planda, evet.
Hani baba daha rahat gelebilir. Eğer baba yurt dışında ve velayeti istiyorsa genel itibariyle Türkiye'de bunu çok net söyleyebilirim. Yurt dışında yaşayan bir babaya çok fazla da velayet verildiği görülmüyor. Çocuğun üstün menfaati değerlendiriliyor. Çocuğun yaşadığı koşullar, eğer Türkiye'de annede kalmışsa boşanma davası sürecinde çocuğun ortamının değişmemesi ve çocuğun ruhsal sağlığının bozulmaması adına hani yurt dışı kararları biraz olumsuzlukla aslında sonuçlanabiliyor.
Sonuçlanabiliyor. Peki, gerçekten daha çok soracak sorumuz var.
Böyle bir durum var.
Sizi tekrar ağırlayacağız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgileriniz için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Nihat Dik'le olan veteremize gidiyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Fransız askısı bir çeşit iple yüz askılama tekniğidir. Bu gerek kaşlarınız olsun, gerek yüzünüz olsun, gerekse gıdınız olsun. Eğer ki yanaklarınız hafif hafif sarkmaya başladıysa ya da gıdığınızdan aynada baktığınızda rahatsız olmaya başladıysanız ya da kaşlarınız düşükse. Bazı hekimler yurt dışında ve yurt içinde Fransız askıyla vücut askılama da yapıyorlar ama ben pek tavsiye etmiyorum çünkü o kadar büyük bir kitleyi 30 santimlik kırçıllı Fransız askısı ipleriyle sabitlemek çok da mümkün gözükmüyor. Halbuki özellikle orta yüz germe ameliyatına alternatif olarak endoskopik olarak yapılıyor. Hani biliyorsunuz böyle saçınızın içerisinden bir kesi yapılıyor, endoskopla giriliyor. Kaşlar ve zigoma serbestleştirildikten sonra cat eyes ya da işte tilki gözü dediğimiz fox eyes uygulamalarını Fransız askı ipleriyle gayet rahat ameliyatsız olarak yapabilirsiniz. Fransız askı uygulaması endoskopik orta yüz germe ameliyatına kıyaslarsak, çünkü ameliyatlı ve ameliyatsız olarak endoskopik orta yüz germe ameliyatıyla kıyaslamak gerekiyor Fransız askıyı. Bir örümcek ağı estetiği ya da bir işte fokuslu ultrason ya da buna benzer hafif cildi gerginleştirme ve toparlama operasyonlarından çok çok daha etkili bir yöntem Fransız askısı. Onun için endoskopik orta yüz germeyle kıyaslarsak Fransız askı yaklaşık 15-20 dakika süren bir operasyon. Halbuki ameliyat 2-3 saat süren bir operasyon. Ameliyatta genel anestezi kullanıyorsunuz. Fransız askıdaysa lokal anestezi yeterli. Ya da işte ağrı eşiğiniz düşükse sedasyonla dahi çok kolay yapılabilir.
Ameliyatta bir sürü kesiğiniz ve dikişiniz oluyor. Ya da endoskopik orta yüz germe yapıyorsanız bu bölgedeki saçlarınız strese bağlı dökülüyor. Halbuki Fransız askıda böyle bir sıkıntı da yok. Yani anlayacağınız ufak tefek küçük enfeksiyon şikayetleri olabilir. Hastanın sonrasında 2 gün duş almaması gerekiyor. Kurallara uymadığı ya da antibiyotiğini, ağrı kesicisini kullanmadığı takdirde en fazla olsa olsa küçük enfeksiyon şikayetleri olur. Bunda da ipi, Fransız askı ipini çıkartarak ve antibiyotik vererek bu komplikasyonu da önlüyoruz. Ama operasyon sonrasında 1-2 gün ya da 3 gün hafif bir şakaklarınızda gerilme hissedebilirsiniz. İpleri koyduğumuz bölge. Bunlar da birkaç gün içerisinde kendiliğinden geçecektir. Fransız askı uygulaması sonrasında yapılması gereken bir, size verilen antibiyotiğinizi ve ağrı kesicinizi kullanmanız, bir ya da iki yastığın üzerine biraz daha dikleştirmeniz gerekiyor yatağınıza. Yani 2-3 yastık kullanmanız gerekecek. 2 gün duş, su değirmemek gerekiyor Fransız askı iplerini koyduğumuz yere. Daha sonrasında da çok da fazla bir şey aslında uğraşmak gerekmiyor. 2-3 gün dikkat edin yeterli. Fransız askı uygulaması kişiden kişiye değişmekle beraber ortalama 5 yıl civarında etkisi devam etmekte. Bu da şu anlama geliyor. Yüz germe ameliyatını bir kere yaptırabilirsiniz ama Fransız askısını sınırsız sayıda yaptırabilirsiniz. Yani her 5 yılda bir sarkan yerlerinizi Fransız askı ipleriyle toplatabilirsiniz. Şimdi Fransız askıda 3 bölge için ben tavsiye ediyorum Fransız askısını. Bir tanesi fox eyes dediğimiz ya da cat eyes dediğimiz kaş kaldırma ve hafif zigoma dediğimiz yanağı yukarıya doğru gerdirme. Eğer kaş düşüklüğünüz varsa mutlaka Fransız askı tavsiye ediyorum. Çünkü alternatif olan ameliyata göre çok daha az komplikasyonu, yani yan etkileri çok daha az, başarısı çok çok iyi, uygulanabilme süresi 10-15 dakika, etkisi de 3-5 yıl kadar. Ama göz haricinde de özellikle yanak sarkması, bulldog dediğim, tabir ettiğim bölgedeki o yağlarınızı ya da sarkmış deri parçalarını toplamak için yine 2 ya da 4 çift Fransız askı yaptırmanız yeterli. Yeni geliştirdiğimiz vektörel teknik kullanılarak hem ömrü Fransız askının çok çok uzadı. Yani 5 yıldan daha fazla bir ömür biçmeye başladık. Diyeceksiniz ki şimdi, yani Fransız askı yapan bir sürü hekim var. Herkes 1-2 yıl derken Doktor Nihat 5 yıl diyor. Neden? Efendim sebebi de şu. Vektörel teknik diye yeni geliştirdiğimiz bir teknik var. Ve bu teknikle yapıldığı zaman bütün yüzün hepsini blok olarak yukarıya askılayabiliyorsunuz. Malzeme aynı ama Fransız askının hem tekniği farklı hem de uygulaması farklı. Onun için 5 yıl gibi bir süre söyleyeceğim. Efendim, hiçbir uygulama yaşlanmayı durdurmaz. Yalnızca sizin daha genç görünmenizi sağlar. Düşünün ki 60 yaşındasınız, Fransız askı yaptırdınız, işte beraberinde kolajen desteği oldu ya da işte cildinizi daha genç güzel göstermek için eksozom tedavisi de yaptık. Ha, eksozom ne diyeceksiniz? Onu sonraki programlarımızda bol bol anlatacağım. Yeni nesil akıllı kök hücre diyebiliriz ama hücre de değil, kök hücre ekstraktı diyelim, anlaşalım. Fransız askısını diğer askılama yöntemleri ya da ameliyatlardan ayıran şey bir çok kısa sürede uygulanabiliyor olması. Doğru hasta seçimi yapıldığında etkisi %100'e varan bir başarısı var. 15-20 dakika gibi kısa bir sürede uygulanıyor. Kesi yok, ameliyat yok, narkoz yok. Lokal anesteziyle hemen 15 dakikada uygulayabildiğiniz, muayenehanede dahi yapılabilen basit bir tekniği var. Ama bu vektörel teknik kullanıldığında kesinlikle yüz germe ameliyatından ya da endoskopik orta yüz germe ameliyatına göre danışanlarımın, hastalarımın belki de %90'dan fazlası kesinlikle Fransız askı diyorlar. Yani hasta geri bildirimleri tabii ki çok çok önemli. Evet, bugün de size kısaca Fransız askıdan bahsettim değerli izleyiciler. Umarım aklınızdaki soruları cevaplayabilmişimdir.
Deniz Hocam'la zayıflarken karşılaştığımız dirençlerden bahsedeceğiz. Zayıflarken bu sürece girenler neden erken pes ediyor bazıları?
Birçoğumuz irade kavramını ortaya koyuyorlar. Yani iradesiz gibi algılanıyor. Elbette irade ama zayıflama sürecinin iradesi, zayıflama iradesinden bahsedebiliriz. Yani irade tek başına bir güç değildir. Yani şunu diyemezsin, sen iradelisin, sen iradesizsin. Ama sen zayıflamada iradesizsin, kilo vermede iradesizsin diyebilirsiniz. Bu ayrımı iyi anlamak lazım.
Mesela biri çok iyi bir iş insanı, inanılmaz disiplinli ama kilosuyla ilgili problemini çözemiyor.
Evet. Disiplinli. Kiloda çözemiyor. Orada iradeyi başaramıyor. Ama burada iradeyi oluşturan şey ise aslında kişinin kilo verdikten sonra yaşayacağı hayatı şimdiden kafasında kazanımları şimdiden koyduğunda ve hedefi belirleyebildiğinde irade ortaya çıkmaya başlıyor. Yani irade kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Yani irade bir güç değildir. İradeyi oluşturan, odaklanmaya sebebiyet veren, motivasyonu sağlayan, kişinin sonuna kadar pes etmeden olayın süreci devamlılığını sağlayan etkenler onu iradeli olmasını sağlıyor.
Bilmem anlatabildim mi?
Çok iyi anladım ben hocam. <laughs> Peki kişinin zayıflamasına engel olan dirençler nelerdir?
İşte burada büyük bir problem var. Onun için de grafik yaptım. Çünkü bu geniş bir konu. Çok kısa özetlemek isteyeceğim. Her zaman pazartesi başlayıp çarşamba bırakmamızın sebebinin altında bir sürü konu yatıyor. Birincisi özellikle geçmişimiz yatıyor. Geçmişimizdeki tecrübeler bize hemen telkinleyerek içsel olarak, iç sesimiz olarak sen yapamazsın, başaramazsın, bu sefer pes edeceksin.
Geçen sefer de başaramadın zaten.
Geçen sefer de yapmadın, boşuna zaman kaybediyorsun, para kaybedecek.
Kaybı.
Bu adam işte sana yanlış, yanıltıcı, iyi gel vesaire vesaire.
İyi gelmeyecek.
Geçmiş tecrübelerimiz hemen devreye giriyor. Bu önemli bir konu. Ne yapmak lazım? Yolu sonuna kadar tamamlayabilmek için geçmiş tecrübelerimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Bir sonraki programda da yüzleşme konusunu anlatacağım.
Tamam tabii.
Orada da net daha iyi anlaşılır. Yani yüzleşmediğimiz sürece geçmişimizi nötre edemiyoruz. İkincisi yabancı, beyin yabancı. Beyin kilo almayı öğrenmiş. Kilo almasını çok iyi beceriyor. Ama vermesini bilmiyor. Yani şöyle anlayabiliriz. Araba kullanmayı çok iyi öğrenmişsiniz ama uzaya gidecek füzeyi kullanmayı bilmiyorsunuz. Şimdi sizi alıyoruz, sizde ehliyet var diye füzeye oturtturuyoruz. Hadi uç diyoruz uzaya. Korkuyor, bilmiyor, tanımıyor. Tanımadığı için geri çekiliyor. Pes ediyor. Yani pes etmenin etkenlerinden, en önemlilerinden bir tanesi beynin zayıflamayı tanımama durumu. Üçüncüsü en önemli başka konu ise yemeği ve hareketi büyütmesi kafasında. Yemeği öyle bir büyütüyor ki kafasında duvar gibi oluşuyor. Yani bunu aşamıyor. Yani yediği miktarın veya yediği yiyeceklerin, yani aldığı enerjinin fazla miktarda alma durumunun bir bağımlılık olması sonucunda onu aşma durumunu başaramıyor. Ya da hareketi hareketsizliği kafasında büyütüyor, hareketi korkutuyor kendisine ve bunu da aşamıyor.
Çözemiyor onu. Sadece sanki sporcular hareket eder gibi geliyor çoğu insan.
Dolayısıyla gibi ya da işte geçmişte çok spor yaptım olmadı, ne gerek var şimdi bir daha bırakalım.
Ha, belki de evet.
Ya da ben yemeği seviyorum, yemeksiz mi yaşayacağım? Hayatta tek şeyim, hayatım, en önemli zevkim bu zaten.
Zevkim bu zaten.
Ben onsuz yaşayamam. İşte o yemeğin sayesinde işte aile kuruyorum, yemeğin sayesinde ticaret yapıyorum, sosyal yapıyorum.
Sosyalleşiyor.
Bir sürü bu konuları büyütme durumu yani kafasında. Stres, öfke, korku bu olaylar da hayatımıza yaşarken bir anda girebiliyor. Yani yaşımız ne olursa olsun farklı korkular hayatımıza giriyor. Farklı stresler hayatımıza giriyor. Bunlar da bizi geriye çekiyor veya küçültebiliyor veya pes etmesine veya ya bırak artık yoruldum deyip yine bu yolculuktan, yani bu değişmek, zayıflamak veya kilo verme sürecini sabote etmesine sebebiyet veriyor. En önemli bir tanesi kayıp, endişe gibi, kaygı gibi kavramlar. Yani eyvah eskisi gibi yiyemeyeceğim, eyvah çok koşmam lazım, eyvah çok enerji harcamam lazım gibi bu içsel gelen endişeler ortaya çıkıyor. Ya da ya işte benim diyor iş kaybım var, işte zaman geçiyor, işte yaşım ilerliyor, para problemim, ekonomik Bütün bu kaygılar ön plana giriyor ve kişiyi hemen normal disiplinini bozmasını sağlıyor doğal olarak.
Halbuki bunların hiç yiyeceklerle alakası yok değil mi hocam?
Hiç yok.
Yani tamamen kendi kendimize ürettiğimiz sorunlar.
Yok, hiç yok. Yani kendimiz üretiyoruz, çevre üretiyor, bilinçaltımızdaki deneyimlerimiz, travmalarımız, psikolojimiz, depresyonlarımız veya inandığımız kavramlar üretiyor.
Evet, çevrede üret.
Bir sonraki dış sesler, dışarıdakiler zaten bekliyor. Yeter artık bu kadar kilo vermen, bırak artık, işte suratın çöktü, işte bak
Ya bunu yemeyecek misin?
bunu yemeyecek misin?
Bize eşlik etmeyecek misin?
Evet, sen sağlıksız diyet yapıyorsun, sağlıksız zayıflıyorsun vesaire gibi birçok kişi karışmaya başlıyor. Çünkü aslında onların kafalarındaki resim de değişiyor. Yani ben zayıflayınca benim resmim, sizin kafanızdaki benim resmim de değişmiş oluyor. Bunlar rahatsız oluyorlar.
He, onu istemiyor.
İstemiyor karşı taraf.
İstemiyor, doğru.
Bunu istem dışı istemiyor. Yani bunun şeyle alakası yok.
Tabii tabii, özellikle bir
Yani seviyor aslında ailesi, çocuğu, kardeşi, hanımı vesaire. Ama o düzen bozulmasını istiyor karşı taraf. Dolayısıyla dış ses olarak olumsuz yaklaşımlar gösteriyor. Telkinlerde bulunuyorlar. Kişi bu sefer pes etme eğilimini arttırıyor. Ya da kişinin iç sesleri. Yani diyor ki ya lanet olsun, dünya çok kötü bir yer, işte yaşamak zor, niye ben uğraşacağım, bu kadar uğraşıyorum, kime değecek bunlar, yani niçin ben zayıflıyorum, ya da işte daha geçmişte eşim çok güzeldim, kilo aldım, eşimin kıskançlığı bitti, rahatlamıştım, şimdi tekrar vereceğim, tekrar eşimin kıskançlığı ortaya çıkacak falan. Yani kişi kendi iç sesi, yıkıcı, sabote eden iç sesi ortaya çıkıyor. Yani korkular, tanımama durumu, iç sesler, dış çevre sesleri, endişeler, stresler, kaygılar, bunların hepsi, her biri kişinin hemen pes etmesine sebebiyet veren durumlardan birkaçı.
birkaçı.
İşte direnç dediğimiz olay burada. Yani kişi, tabii inançlar da burada söz konusu. Kişi aslında zayıflamak istemiyor. Kim istiyor zayıflamayı? Üst bilinç istiyor. Üst bilinç hemen meraklı, işte hemen duymuş, işte birisi onu demoralize etmiş, ya çok kilolusun, işte göbeğin büyük, kalçan şöyle. Hemen zayıflama fikrini oluşturmuş. Ama bilinçaltı çok yemeyi, hareketsiz yaşamayı öğrendiği için, evet öğrenmiş, öyle de kabullenmiş, öyle de istemiş.
Seviyor zaten.
Bu kişi de zaten kilo ortaya çıkıyor. Yani hareketi olumlu bakmayan, olumsuz bakan, hareketsizliği olumlu inanan, yemeği olumlu, gıdayı olumlu, öğünü olumlu inananlarda kilo ortaya çıkıyor zaten.
Peki biraz önce bahsettik ama biraz daha açabilir miyiz? Kilolular daha mı iradesiz oluyor?
Şimdi bir grafiğim daha var. Aslında baktığınız zaman zihinsel etki %90. Yani irade kısmımız aslında yemekle ilgili baktığınızda gıdaların etkisi %10. Çok düşük. Yani bizim kültür, gelenek, bahaneler, yadsımalar, inançlar, duygular, odaklanmalar, korku, endişe, bunların hepsi bizim irademizi oluşturan veya irademizi yok eden durum.
Dolayısıyla bunu bir duvar olarak kabul edelim ekranda. Bu duvarın kısmı, üst kısmı balon gibi görün. Aslında yani şişman kişi veya kilolu kişi duvarın üstünden zıplamak istese üstü sadece balon kısmı, yani zihinsel direnç kısmımız veya iradesiz olma kısmımız %90'ı temsil eden bir durum. Düşünebiliyor musunuz?
Büyük bir oran.
Büyük bir oran. Yani gıdalarla, maddeyle hiçbir alakası yok kilonun. Tamamen zihinsel. O %90'lık kısmı, yani kocaman bir duvar var. Atlasak ideal bedene geçeceğiz. Ama bu %90 kısmını balon gibi suni zihinsel kısım teşkil ediyor.
Aşamıyoruz.
Aşamıyoruz biz bunu. Aşamadığımız için irade kısmını da zorlanmış oluyoruz yani.
Peki odak ve motivasyon problemi zayıflama sürecinde nasıl etki ediyor?
En önemli etkilerden bir tanesi. Yani zaten o irade gücünü, temelini oluşturanlardan bir tanesi odaklanma. Bütün başarılarda, yani uzun süre zaman harcayarak, emek harcayarak sonuca varmak istediğiniz bütün her şey için odaklanmak numara birdir. Numara iki değildir. Kişiler odağını neden bozuyorlar? Odağını işte dış etkenler bozuyor, iç etkenler bozuyor. Stres, kaygı, demin anlattığım o dirençlerdeki ortaya çıkan bütün sebepler odak bozulmasına neden oluyor. İşte kişi sonuna kadar gidebilmesi için ya destek alacak, yani bu işi bilen birisi onu destekleyerek odaklayacak, motive edecek ve sonuna kadar tamamlayacak. Ya da motivasyonunu kendisi bir tür beyin antrenmanlarıyla, zihin antrenmanlarıyla motivasyonunu sağlayabilecek kişi. Eğer motivasyonunu sağlarsa zaten dünyada başaramayacağı hiçbir şey kalmaz. Yani 40 kilo, 50 kilo nedir ki normalde? Ama yani çok basit bir rakam bunlar. Verilebilen, kolay bir şey ama
Evet, benim tanıdığım biri var. Kendi kendine ve belli bir yaştan sonra 40 kiloyu veren tanıdıklarım var.
çok rahat. Yani 40, 50, 60, ben yüzlere kadar kilo verenlerle çalıştım.
Evet.
Kilo vermek çok kolay ama odağı ve motivasyonu sağlamak çok zor olan kısmı.
Doğru. Peki bir de eğer zayıflarsam diye bir korku var. Bu neden oluyor ve bunu nasıl aşacağız?
Ya şimdi zayıfladığında kişi zayıfkenki yaşadığı bir sürü problemleri var. O problemler devreye giriyor. Travmalar, depresyonlar, korkular, endişeler, kıskançlıklar, kaygılar, işte üşümeler, hastalık geçirmeler. Yani zayıflığın getirdiği sıkıntılar onun kafasındaki sıkıntılar tabii ki. Bu herkesten herkese değişir. Öncelikle şunun altını çizerek belirteyim. Kilo almak da vermek de izafi bir durumdur. İzafi demek görecelidir yani. Şimdi bende kıskançlık devreye girerken diğerinde hastalık devreye girer. Yani hastalık yaşamıştır. Zayıfken hastalık olması onu kötü bir anısı olmasından dolayı o zayıflamayı istememektedir. Bense işte eşim kıskanmıştır, ben onu kıskanmışımdır. Bundan dolayı sürekli şiddetli bir geçim sıkıntısı. Dolayısıyla ben de istememişimdir gibi. Yani kişiden kişiye bu çok değişir. Ama sonuç itibariyle ortaya direnç çıkıyorsa, zayıflamak istemiyorsa bunun altında yatan mutlaka ama mutlaka ya inanç, ya duygu ya da yaşanmış tecrübeler kaynaklanır.
Bunları aslında hocam hep senin her programda dediğin gibi değiştirebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Her zaman yani şöyle biz kendi düşüncelerimizle baş başa kalıp düşüncelerimizi değiştirebiliriz. Biz zihnimizde antrenmanlar yaparak hedeflerimizi koyabiliriz. Zihnimizde koyacağımız hedeflerle neler kazanacağımızı kendimizi içselleştirerek motive edebiliriz. Biz çevremizi de etkileyebiliriz, kendimizi de etkileyebiliriz. Yani bu işin altında aslında nasıl spor, egzersiz, fiziksel antrenmanlar yatıyorsa bu işin altında aslında zihinsel antrenmanlar yatıyor. Yani zihin antrenmanı, mental antrenman yapmadığınız sürece kilo vermek çok zorlaşmaya başlıyor. Yani birisinin talimatıyla yenilecek, içilecek ya da yapılacak hareketler kalıcılığı sağlamayacaktır.
Sağlamayacak.
Kişi kendi kendine bir tür tefekkür gibi, bir tür dua gibi, bir tür meditasyon gibi, bir tür otohipnoz gibi içsel antrenmanlar yapmalı. Bu antrenmanlar bu problemleri çözerek ilerlemesini sağlar.
Çözerek gidiyor. Peki hocam, programımızın yine sonuna geldik. Çok teşekkürler bu güzel bilgiler için. Bir sonraki programda daha nicelerini paylaşacağız izleyicilerimizle.
İnşallah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle, sağlıkla kalın.
Görüşmek ümidiyle şükran ve sevgiler efendim.